Tüm çalışma arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Bora Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar.
Herkese çok güzel bayramlar diliyorum. Daha nice güzel bayramlarımız olsun. Böyle güzel bir günde, böyle kalabalık bir şekilde buluşmak çok anlamlı. İnşallah daha iyi bayramlarda tekrardan beraber oluruz.
Öncelikle başkanımızın ve bütün çalışma arkadaşlarımızın, müdürlerimizin bayramını kutluyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, beraber bir bayram diliyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'na bir arada personelimizle bayramlaşma etkinliğini tekrarladığı için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Herkesin bayramı kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, nice güzel günlerimiz olsun.